Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Sektirme serisi. Tuna sektiremediğinden <laughs> dolayı. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. ORTUİB'e uzundur zaman video gelmiyordu. Okullardan dolayı L G S'ye çalışıyoruz o yüzden. Olmaz. Merhaba ORTUİB izleyicileri, nasılsınız? İyisiniz, iyisinizdir inşallah. Merhaba ORTUİB izleyicileri, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. <laughs> Merhaba ORTUİB izleyicileri, yeni bir videomuza hepiniz hoş gelsin, hoş gelmişsinizdir. Ya hoş geldiniz.
O demin önce çekti mi bu?
Çekmedi var.
Bu ne?
Gerçekten çekmedik. Pardon kanka.
Merhaba arkadaşlarım, merhaba kardeşlerim, yeni bir kardeşlerim dedim.
Kardeş.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. <laughs> Merhaba ORTUİB izleyicileri, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün yeni bir videoyla sizinle birlikteyiz. İbo ile ben sektirme yarışı yapacağız. Uzatmadan hemen geçelim.
Arkadaşlar ilk ben başlayacağım.
Şöyle.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz oldu. Ve buraya kağıdımıza yazıyoruz arkadaşlar. otuz ve ortak sıfır oynamayı bilmediği için.
Evet.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Daha saysana.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Evet arkadaşlar, çok
Evet arkadaşlar, en sevdiğim bir sayı yaptım sizin için. Şöyle bir yap.
çok çekişmeli geçiyor maç.
Çok güzel bir skor. Tunacığım sen nasılsın?
Evet.
İlk turu, ilk turu ortak kazandı. bir sıfır yaz oraya.
Tuna da kamerana, kameramanımız.
Arkadaşlar to
Çok iyi kameramandır. Editleri çok iyi yapıyor. Özellikle Supra editleri çok iyidir.
toplam beş tur olacak.
Ve dörtten, dörtten az sektirdiğimizde arkadaşlar yeniden başlıyoruz.
Şimdi ben de başlıyorum.
Ve İbo başla bakalım.
Başlıyorum. dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. on sektirdim.
on yaptı. Arkadaşlar on demişken sevdiğim bir sayıdır o. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
on. on arkadaşlar, altı. Onu yaz ve ber beraberlik. iki bir o yeniyorum şu an. iki bir oldu. Hayır, iki bir oldu.
iki bir. Tamam, bir bir bir.
Ha evet. bir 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 sıfır.
Yeniden arkadaşlar.
Tunacığım sen nasılsın?
İyiyim.
dört sektirdim.
Bir de arkadaşlar depresyon olduğu için.
Yine dört sektirdim.
Yine dört sektirdi arkadaşlar.
Yeter. beş, altı, sekiz, dokuz.
dokuz. dokuz deyince aklıma bir Ronaldo Nazario geldi arkadaşlar. Tunacığım sen nasılsın?
İyiyim.
On sektirdim.
Oy! Oo geçtim. dokuz on. Evet arkadaşlar.
Üç bir. Skor üç bir.
dokuz on. Şöyle bir. Şöyle sıfır. Tunacığım sen de biraz iyi kamera çekiyorsun. Tebrik etmek istiyorum.
dört sektirdim.
Bir daha.
Susar mısın ortakçı?
İki.
Oo arkadaşlar ben bunu bir beş sayarım.
<laughs> Bir sektirdim. Bekle bir şey yapayım dedim.
İki. Üç.
İki.
İbrahim hadi.
Abi döndürdü.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
on yedi geldi arkadaşlar. on yedinin tersi.
Skor tablomuz da şöyle.
Arkadaşlar Tuna'nın tipini merak ediyorsanız sonra göstereceğiz bir dahaki ilerleyen bölümlerde.
Evet başla.
Başlayalım arkadaşlar.
Başla ortak. Bir,
Arkadaşlar yetmiş bir sektireceğim, iyi izleyin.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo öyle bir şey yok, bırak dokuz.
Hayır bana ne?
Dur dur ortak dur ortak dur.
Bana ne?
dokuz ortak dokuz yatağa deyince saymıyoruz.
Bana ne? Ne?
dokuz.
Tuna sayılıyor mu?
üç iki saymıyoruz.
Var mı öyle bir şey?
dört iki.
Ortak şaşkın. İbrahim çok mutlu yazıyor. <laughs>
Ama üç iki yeniyoruz arkadaşlar. Ortak ailesi hiçbir zaman kaybetmez. İbo'yu şaplak ailesine çevireceğiz arkadaşlar.
İbrahim Sakar.
Arkadaşlar bugün duruma göre iki video atabiliriz.
Evet arkadaşlar. Hem de üç de olabilir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonra da bizimle P U B G oynayabilirsiniz. İsimlerimizi bırakacağız açıklamaya.
<laughs>
Devam.
Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra İbrahim'de.
Başla bakalım Şaplak ailesi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. <laughs> Avize. Avize. <laughs>
Arkadaşlar burada şaplak ailesi derken şaplak City'ye laf etmiyoruz. Onun altını çizelim. Şaplak fırtına gücüdür.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Arkadaşlar ayağımın çapraz bağı koptuğu için öyle oldu.
Skor tablosunu da şöyle gösterelim.
Arkadaşlar şöyle diye hatırlatalım.
Şu an durum dört üç.
O eziyorum. Oo. Arkadaşlar her şeyin belli olduğu bir skor. İlk maç otuza otuz bir bitti. Ortak kazandı. Berabere bitti ikinci on on. İkinci İbo dokuz, ortak on. Dördüncüsü on yediye dokuz İbo yendi. Öbürünü de İbo yirmi beşe bir yendi ve dört üç şaplak ailesine yapıyoruz.
Sıra İbrahim'de. İbrahim bir, iki, üç, dört, altı,
altı.
yedi.
yedi, yedi,
Voleybol oynamaya mı geldik kardeş?
sekiz oğlum.
yedi mi sekiz mi?
yedi, yedi.
sekiz. sekiz arkadaşlar.
Nereden sekiz?
beş, altı, dokuz.
Bana ne, bitirmeyeceğim.
Tamam bitirme, ben kendimkini yazacağım.
O, o.
Buradan bir Yusuf Emre sektirmesi.
Ortak evleri dağıtıyor. Ortak.
Buradan da bir Ömer Eymen sektirmesi.
Oo!
Oo!
Kaç lan?
Kaç? kırk üç vardır.
otuz dokuz.
Aa, o kanka kırkı geçmemişti.
kırk de la ona. kırk de.
otuz dokuz İbrahim Salim.
Şu başarımdan kırk de. yirmi beş mi dedin?
yirmi <laughs> Avize. Avize.
Arkadaşlar burada şaplak ailesi derken şaplak City'ye laf etmiyoruz. Onun altını çizelim. Şaplak fırtına gücüdür.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs>
Arkadaşlar ayağımın çapraz bağı koptuğu için öyle oldu.
Skor tablosunu da şöyle gösterelim.
Arkadaşlar şöyle diye hatırlatalım.
Şu an durum dört üç.
O eziyorum. Oo. Arkadaşlar her şeyin belli olduğu bir skor. İlk maç otuza otuz bir bitti. Ortak kazandı. Berabere bitti ikinci on on. İkinci İbo dokuz, ortak on. Dördüncüsü on yediye dokuz İbo yendi. Öbürünü de İbo yirmi beşe bir yendi ve dört üç şaplak ailesine yapıyoruz.
Sıra İbrahim'de. İbrahim bir, iki, üç, dört, altı,
altı.
yedi.
yedi, yedi,
Voleybol oynamaya mı geldik kardeş?
sekiz oğlum.
yedi mi sekiz mi?
yedi, yedi.
sekiz.
sekiz arkadaşlar.
Nereden sekiz?
beş, altı, dokuz.
Bana ne, bitirmeyeceğim.
Tamam bitirme, ben kendimkini yazacağım.
Oo, o.
Buradan bir Yusuf Emre sektirmesi.
Ortak evleri dağıtıyor. Ortak.
Buradan da bir Ömer Eymen sektirmesi.
Oo!
Oo!
Kaç lan?
Kaç? kırk üç vardır.
otuz dokuz.
Aa, o kanka kırkı geçmemişti.
kırk de la ona. kırk de.
otuz dokuz İbrahim saydım.
Şu başarımdan kırk de. yirmi beş mi dedin? Ne?
otuz dokuz İbrahim.
Oğlum abartma.
Kanka.
Biz burada boşuna mı çekiyoruz?
Saydım saydım otuz dokuz.
Arkadaşlar şaplak, şaplak ailesi de biraz ağlazlığa başlamış.
Ortak.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra yine İbrahim'de.
Hadi başlıyorum.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yusuf Emre. dokuz.
dokuz.
Aa.
<laughs> Skor tablosuna dokuz olarak geçiyor.
Arkadaşlar bu hareket benden size gelsin.
Ortak zor oldu.
Gelmesin gelmesin. Zortak. Ya yeter.
Skor tablosu da şöyle, İbrahim gösterir misin?
Kaç sektirdin lan?
Ben mi?
yedi.
dokuz.
dokuz mu?
dokuz.
Nasıl? Ortak hemen başla kanka.
Başlayayım mı?
Başla.
Bekle başlıyorum.
Şuraya geç ortak. Tam şuraya geç.
Arkadaşlar Icardi'yi görebilirsiniz. Biz yani En-Nesyri'ciyiz, onu söyleyelim.
iki, üç,
Yusuf Emre.
dokuz, on,
Ömer Eymen.
Bitti bitti.
bir, on iki, on üç, on, on üç. Topu bir getirsene ortak. Topu getirsene. Sıra İbrahim'de arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu arada kameramana bir şey demeyin. Mevki kaleci olduğu için bizde sektirmiyor. dört, beş, altı,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dokuz, on. Ayağım şuraya değer diye şey yaptım ya. Ya seccadiye kafalı.
<laughs> Sıçtı. Sıra.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar botu izleyin şimdi.
Başlıyorum.
Bot.
Oy, oy, oy.
on bir.
Ortak ne düşünüyorsun?
Sus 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 sus. Devam et.
<gasps>
Oo dökülmemiş.
Devam et.
Dökülmemiş.
Ben de.
Biraz facia yaşandı arkadaşlar.
Bakalım.
Arkadaşım, arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir iki kardeş teröründen sonra devam etmeye başladık.
Ve bot ve Kerol olarak biri sektiriyor. Aynen kanka. Aras Karga.
Aras Karga.
Avize'den
Ya
<laughs>
müthiş.
sayılmasın, sayılmasın.
Avize'den müthiş bir başlata.
Avize.
Sayılmasın, sayılmasın.
Tamam on olsun bana ne? on sektirdin sayılır.
Dokuz sektirdim.
Tamam tamam.
Kanka sayılmasın ya.
Ya of arkadaşlar görüyorsunuz mızmıkçık yine.
Mızım.
Başlat. Mızmılı mılıgıç.
Üç.
Fok balığı sektiriyor yine arkadaşlar. Çok baklık. El var orada.
On bir.
Arkadaşlar devam ettik.
Tam gel.
on bir sektirdi İbrahim.
Ya yeter.
Arkadaşlar geldik şimdi bak.
Dur.
Biraz pardon ama şimdi ortakta sıra.
Dört.
Bana ne dört alt. Bilerek bunu yaptım arkadaşlar.
Aynen aynen.
Neyse.
Aras kanka.
Başlıyorum.
Ortaktan skills.
Kameramanı vurdum bilerek.
Şansıma olsun.
Yine biraz kardeş terörü arkadaşlar. Ortak başla.
Ortak başla.
Ortak.
Bunu demeyecektin.
Oy oy. <laughs>
Altı. Yürü git altı. Altı.
O bize gelsin. <laughs> O dıbama ne?
Evet arkadaşlar, son turumuzdayız.
İbrahim başla kanka.
Üç.
dört, beş.
Bot.
Aa, sayılmıyor.
Ortaktan güzel sayı.
Ortak beş zaten. Bir üstü saydım bak. Bir üstü bana acı.
Hadi lan.
otuz bir sektirdin zaten.
Vara gidiyoruz. <laughs>
Yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo! Icardi gibi direğe girdi arkadaşlar.
Arkadaşlar Doritos çubuğu.
Başladı. Son arkadaşlar son tur. Ortaktan sonra video kapanışı başlayacağız.
Arkadaşlar bir kamerayı alabilir miyim size? Tuna'yı göstereceğim şimdi.
Kaç sektirdin?
on bir. Arkadaşlar ve merak ettiğiniz o kişi ve Tombul Tuna arkadaşlar.
Arkadaşlar
<laughs> Kameraman. Evet arkadaşlar, arada böyle bir kavga olabiliyor. Cennet mahallesindeyiz.
cennet
Evet arkadaşlar. Evet, son olarak puan tablomuz sapladım İbo'ya.
sayıları açıklıyoruz.
Ve Tunacığım hadi bir sen kapat kamerayı hadi. Kapatınsana kamerayı, mal mısınız?
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet, kavganın sonucu Enes Neyman Chance.